dört Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da iki bin on üçten önce alınan ehliyetler değişecek. Avrupa Birliği kararıydı bu. Her dört ehliyetten üçünün geçersiz olacağı anlamına geliyor. Yığılma olmasın diye öncelikle bin dokuz yüz doksan sekiz öncesinde alınanlar değişecek. Kademeli olarak süre düşürülecek. Tam listeyi yarın sabah Avrupa'dan bültende okuyabilirsiniz. Bu kapsama giren herkes ehliyetini değiştirmek zorunda. Yeni ehliyetlerin geçerlilik süresi on beş sene olacak. Durduk yerde iş çıkardılar. Araç etiketleri pembe olanlar bu sene içinde TÜV'e giderek muayene yaptırmak zorundalar. İlk yardım çantaları ile ilgili de yeni bir düzenleme başladı. Bu sene itibarıyla arabalardaki ilk yardım çantalarında iki tane tıbbi maske bulundurmak şart. İki tane F F P iki maskeyi koymayı unutmayın. Bakarsınız polis kontrol eder, ceza keser. Araç sigortası prim seviyesi değişiyor. Elektrikli araçlara verilen teşvikler de düşürülüyor. Tam elektrikli olan otomobillere verilen destek dokuz bin beş yüz yetmişten yedi bin yüz yetmiş yediye indirildi. Hibrit araçlara destek tamamen kaldırıldı. Şu benzin kıtlığında oldukça iyi bir karar oldu. İklim aktivistleri Berlin'de A on otobanındaki trafik levhalarını söktüler. Almanya'da hız sınırı yüz otuz kilometre diye bildiri dağıttılar. Otobanlara hız sınırı getirilirse emisyonlar yüzde iki azaltılır görüşündeler. Ancak F D P'li Ulaştırma Bakanı ve diğer sağ partiler buna cansiparane bir şekilde karşılar. Çünkü aksi takdirde çok hızlı giden araçları kimse almaz. Bu da Alman otomotiv sanayinin, ki partilerin en büyük finansörleri onlar, sevmeyeceği bir durum olur. Almanya'da otobanların yüzde yetmişinde hız sınırı yok ama tavsiye edilen bir hız sınırı var. O da yüz otuz zaten. Hız sınırı olmayan yerlerde daha hızlı giderseniz size ceza kesilmez. Ama Allah korusun bir kazaya karışırsanız yüz otuz tavsiyesine uymadığınız için kısmen ya da tamamen sorumlu tutulabilirsiniz. Yılbaşında meydana gelen olaylarda gözaltına alınanların kimlikleri açıklandı. Bir C D U milletvekili Araplar ve Türkler demişti ama gözaltına alınanların çoğu Alman çıktı. kırk beş Alman, yirmi yedi Afgan, yirmi bir Suriyeli, on sekiz farklı milletten. Şimdi gelsin bizden özür dilesin. Ayrıca kim hangi milletten açıklandı da ne oldu? Başınız göğe mi erdi? Siz bunlara takılacağınıza havai fişeklerin yasaklanmasıyla uğraşın. Ama yasaklayamazsınız çünkü bu milyarlık bir endüstri ve siz de kapitalistlerin dostlarısınız. Biz de hayvanların dostlarıyız. Ölen kuşların, korkan köpeklerin, ağlayan çocukların dostlarıyız. İnşallah günün birinde bizden birileri de bu ülkeyi yönetir. Göç ve Uyum Bakanı failleri etnik kökenlere göre değerlendirmenin yanlış olduğunu söyledi. Eylemlerin değerlendirilmesi gerekir dedi. Hala mantıklı düşünen siyasetçilerin olması da güzel.
Alman müzisyen Grönemeyer'in Vatan adlı bir şarkısı var. Vatan bir yer değil, duygudur diyor. Alman basın ajansı bunu bir anketle halka sordu. yüzde otuz iki doğup büyüdüğümüz yer vatanımızdır dedi. Murat Mungan'ın dediği gibi neresi sıla bize, neresi gurbet, yollar bize memleket. Ama işte biz de o yollarda birbirimize tutunacağız. Dayanışma içinde mutlu mesut inşallah yaşayıp gideceğiz. Sloganımız mazbut bir hayat, sağlam bir ahlak, bol bol sevgi. İşçi açığına karşı Kanada modeli uygulanacak. Çalışma Bakanı Heil Z D F yayınına katıldı. Daha fazla göçmene ihtiyacımız var dedi. Hep aynı muhabbet, aynı açıklamalar ama somut bir adım yok. Doğru dürüst vize bile vermiyorlar. Kanada modeli diyorlar. Kanada'da her olaya karışanın milliyetini açıklayın diye feveran eden bir C D U yok. Almanya'da hükümete duyulan güven de azalıyor. Hala güven duyanların oranı yüzde otuz dörtte kaldı. Koalisyonda da nükleer enerji çatlağı var. Ulaştırma Bakanı uzman görüşlerini inceleyelim, nükleer santrallerin süresinin uzatılmasını tartışalım dedi. Aksi halde elektrikli araçların iklime bir faydası olmayacağını savundu. Almanya'da elektrik de büyük ölçüde doğalgazla üretiliyor çünkü. F D P santraller açık kalsın, yeşiller derhal kapatılsın görüşünde. S P D'de arada dengeyi bulmaya çalışıyor. Polonya Almanya'dan bu arada bir trilyon üç yüz milyar avro savaş tazminatı istiyor. Ortalık karışık. Almanya bunu yine reddetti. Tazminat meselesi tartışmaya kapalı dedi. Polonya tarafı ise bu hiç açılmadı ki nasıl kapansın diyor. Almanya'da yarın hava bulutlu ve kapalı olacak. Sıcaklıklar dört ila on dört derece arasında değişecek. Doğu bölgelerde de sert rüzgarlar bekleniyor. Danimarka'da geçtiğimiz sene hiç banka soygunu yaşanmadı. Nakit para çekme talebi son altı yılda dörtte üç oranında azalmıştı. Bankalar bu yüzden artık nakit para vermemeye başladılar. Böylelikle banka soymak için de bir sebep kalmamış oldu. Bertolt Brecht, banka soymak acemi işidir diyor. Gerçek soyguncular banka kurarlar. Fransa'da enflasyon yüzde beş nokta dokuz bir miktar düştü. Enerji piyasaları sakinleşince ortalama fiyat artışları azaldı ama bu fiyatların düşeceği anlamına gelmiyor. Sadece fiyat artışları yavaşladı. Fırıncılar zor durumda, elektrik fiyatları uçtu, iflas tehlikesi altındalar. Hükümet bu yüzden vergileri ertelemeyi düşünüyor. Avusturya'da emlak fiyatları sekiz yıl sonra ilk kez düşüşe geçecek. Bir emlak şirketi fiyat beklentisini eksi altı nokta sekiz olarak açıkladı. Ofis fiyatlarında daha sert düşüş bekleniyor. Avusturya'daki grip dalgası da sürüyor. Özellikle Viyana'da bir hafta içerisinde on binin üstünde kişi grip oldu. Salgın var. Allah şifa versin. İnsanın keyfi de olmuyor. Herkes hasta. Orhan Veli diyor ya, bir hasta odasının penceresinde yalnız bende değil yalnızlık hali. Deniz de karanlık, gökyüzü de.
Bir acayip kuşların hali. Nasrettin Hoca hastalanmış. Allah'ım hastalığım geçmesin diye dua etmeye başlamış. Hocam demişler, sen deli misin? Herkes derdim, hastalığım, sıkıntım geçsin diye dua eder. Sen geçmesin diye dua ediyorsun. Bu giderse demiş Nasrettin Hoca, kesin yeni bir hastalık gelir. Ben buna alıştım. Yenisi belki daha kötü olur. Onun için gitmesin diye dua ediyorum. Onun için Allah herkese dermansız dert vermesin diyelim. Umarım hastalar en kısa zamanda iyileşirler. Hollanda'da ölüm oranı doğum oranını geçti. Ancak nüfus buna rağmen arttı. Bunda ülkeye yeni gelen göçmenler etkili oldu. Geçtiğimiz sene yüz altmış sekiz bin bebek doğdu. yüz altmış dokuz bin kişi ise hayatını kaybetti. Dünyanın düzeni böyle. Birileri doğuyor, birileri ölüyor. Nazım bin dokuz yüz altmış birde Leipzig'te yazmıştı. Hoş geldin bebek, yaşama sırası sende. Senin yolunu gözlüyor, kuş palazı boğmaca, çiçek sıtma, yürek enfarktı, açlık, işsizlik filan. Belçika'da iflaslar net şekilde arttı. Geçen sene on bin şirket iflas başvurusunda bulundu. Önceki yıla göre yüzde kırk iki daha fazla. altı Ocak'ta Hazreti İsa'nın doğumunun on ikinci gününü kutlayacak Hristiyanlar. Belçika'da üç Kutsal Kral Bayramı geleneksel olarak pastaların içine bir fasulye ya da bir figür gizleniyor. Ama bir fırıncı üç bin pastadan dördünün içine beşer yüz avro değerinde altın gizleyeceğini açıkladı. Yeni bir tartışma başlattı. Birinin boğazında kalır Allah korusun. İsa doğuyor derken biri ölmesin. Böyle şeylere dikkat etmek lazım. İsviçre'de enflasyon son otuz yılın rekorunu kırdı. yüzde iki nokta sekiz. Allah başka dert vermesin. Salgından da savaştan da en az etkilenen ülke oldu. İngiltere'de Başbakan Sunak tüm öğrencilerin on sekiz yaşına kadar matematik okuması gerektiğini söyledi. on altı yaşından sonra öğrencilerin yarısı matematiği almıyormuş. Gerçekten çok saçma. Matematik hayatın temeli, zorunlu olmalı. Platon'un Akademiyası'nın girişinde koskocaman yazardı: geometri bilmeyen giremez. Heidegger bunun matematiğin mantığını anlayamayan giremez olduğunu düşünüyordu. Çünkü Antik Yunan'da matemata öğrenilebilir, öğretilebilir demekti. Yani bu cümle aslında zaten bilenler dışarıda kalabilir, zaten bildiğini merak edenler içeri girebilir anlamına geliyordu. Bizde genelde yabancı dile ağırlık verilir ama aslında matematik ve psikoloji daha önemlidir. Çünkü dil her yerde öğrenilir. Hayatın mantığını öğrenmek için insanın çok fazla zamanı olmuyor. Elde kalan zaman da hızla akıp gidiyor. Bakın bugün ayın dördü. Yeni yıl başlayalı dört gün oldu. Yılın bitmesine dört gün kalmış olsaydı şimdi geriye doğru sayıyorduk, planlar yapıyorduk ama saatler ve günler hep ileri gider. Eğer geriye giden bir saat olsaydı inanın her saniyenin değerini çok daha iyi bilirdik.
Almanca Januar kelimesi Janus'tan geliyor. Roma mitolojisinde geçişlerin, yeni başlangıçların tanrısı Janus. Şehrin girişinde iki yüzü olan bir büstü vardı. Bir taraftan şehre gelenlere, bir taraftan da şehirden gidenlere bakardı. Ocak ayı da bir yüzüyle yeni yıla, diğer yüzüyle geçtiğimiz yıla bakıyor. Gençler daha çok ileri bakıyorlar. Yaşlandıkça insan geçmişe bakıyor. Çünkü en güçlü hatıralarını genelde otuzlu yaşlarda topluyor. kırktan sonra beyin on senede bir küçülüyor. Çocuklar bu yüzden her şeyi hızlı öğreniyor. Geriye baktıkça da insan hatıraları görüyor. Herkesin hatırladığı, unutamadığı bir şeyler mutlaka oluyor. Önemli olan ona saplanıp kalmadan hayatı olduğu gibi kabullenebilmek ve kaç yaşında olursa olsun her sabah yepyeni bir güne uyanabilmek. Yoksa Yılmaz Odabaşı'nın dediği gibi herkesin bir Feride'si vardır, ben bilmez miyim? Herkesin ayakkabısı gibi bir de şarkısı. Herkesin bir kimsesi vardır, ben bilmez miyim? Bir de kimsesizliği. Hoşça kalın.